Selamun Aleyküm. Bugün Miladi iki bin yirmi üç yirmi sekiz Eylül Perşembe, Hicri bin dört yüz kırk beş on üç Rebîülevvel. Günün ayeti. Ey iman edenler! Allah'ın Resulü'nün huzurunda öne geçmeyin ve Allah'tan sakının. Şüphesiz Allah işitendir, bilendir. Hucurat bir. Günün hadisi. Her kim beni rüyada görürse hakikaten görmüştür. Çünkü şeytan benim şeklime giremez. Müslim. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin beş yüz otuz sekiz Osmanlı İmparatorluğu Preveze Deniz Savaşı'nda tarihi bir zafer elde etti. Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması, Cenevizli Amiral Andre Doria'nın donanmasıyla Yunanistan'ın kuzeybatısındaki Preveze'de savaştı. Osmanlı donanması ve Papa üçüncü Paul'ün çabalarıyla bir araya gelen Haçlı donanması arasında gerçekleşen deniz savaşında Haçlılar büyük bir hezimete uğratıldı. bin yedi yüz otuz Osmanlı Devleti'ndeki Lale Devri'nin sonunu getiren Patrona Halil isyanı başladı. Günlerce süren Patrona Halil idaresindeki bu ayaklanma neticesinde Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa idam edilmiş, Sultan üçüncü Ahmet tahttan indirilerek tahta birinci Mahmud getirilmiş ve sonradan Lale Devri adı verilecek devir sona erdirilmişti. bin dokuz yüz elli Birleşmiş Milletler emrine verilen Kore Birliği Türkiye'den yola çıktı. Birlik önce özel trenle İskenderun'a nakledildi. Buradan da gemilerle Kore'ye doğru hareket etti. altı bin Müslüman evladı haritada dahi adını ve yerini bilemediği en uzak bir diyara, kendilerini asla ilgilendirmeyen bir savaşa ve ölümlere doğru yol alıyorlardı. Sırf dünya siyasetinde A B D'nin hükümranlığı tesis edilsin diye. bin dokuz yüz yetmiş Mısır'da krallık rejiminden sonra laik diktatörlük devrini başlatan asker kökenli milliyetçi, sosyalist diktatör Cemal Abdülnasır öldü. İktidarı boyunca Batı güdümünde Arap milliyetçisi, sosyalist, laik ve İslam karşıtı bir politika yürüten Abdülnasır, geçirdiği bir kalp krizi sonucu öldü. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Sovyetler Birliği Kuzey Kutbu'nda nükleer denemeler yaptığını ilk kez açıkladı. Bütün dünya tarafından bilinen korkunç gerçekler önemini yitirdiği zamanlarda itiraf ediliyordu. Bununla beraber tüm dünya halklarına karşı işlenen bu cinayetlerin hesabı verilmiyordu. bin dokuz yüz doksan beş Filistin Kurtuluş Örgütü lideri Yaser Arafat'la Siyonist İsrail Başbakanı Isaac Rabin, Batı Şeria'nın Filistin yönetimine devri konusunda anlaştılar. Aslında Batı Şeria, Siyonistlerin güdümünde hareket eden ve sürekli tavizler veren F K Ö ve Arafat'a devredilmekteydi. Zira Siyonistler ne bağımsız bir Filistin'i ne de özerk bir yönetimi tanımaktaydılar. Dolayısıyla olmayan bir yönetime bir devir de söz konusu olamazdı. iki bin Siyonist İsrail'in eli kanlı lideri Ariel Sharon, provokatif amaçlarla ve hakaret edercesine Harem-ü Şerif'e girdi. Sharon'un Mekke ve Medine'den sonra İslam'ın üçüncü haremi olan Harem-ü Şerif'e girmesiyle bölgede gerginlik arttı. Filistinlilerle Siyonistler arasında çatışmalar başladı. Filistin halkı Hamas önderliğinde ikinci intifadayı başlattı.
iki bin on dört Mısır'da seçimle iş başına gelen Muhammed Mursi iktidarını gasp eden junta yönetiminin gayrimeşru mahkemeleri Müslüman Kardeşler Teşkilatı'nın faaliyetlerinin durdurulması ve mal varlığına el konulmasına hükmetti.